Anneciğim.
Annem.
Anne sen mi geldin bugün bizi almaya?
Evet, sürpriz yapayım dedim. Alışveriş yapmaya gideceğiz. Gel bakayım.
Anne ne yapıyorsun ya? Arkadaşlarım görecek.
Peki tamam tamam hadi. Zehra'yı resim kursu için alışveriş yaparız demiştim. Ama gelmek istemezsen şoför seni eve bırakabilir.
Zaten benim çok ödevim vardı.
E iyi tamam. Anneciğim?
Asuman Hanım, bıraksaydık gideceğiniz yere.
Yok gerek yok. Biz de yürümüş oluruz biraz anne kız. Değil mi kızım? Dikkatli olun.
İyi günler.
Anneciğim, bir arkadaşım da bizimle gelecek. Senin resim malzemelerini almamıza yardım edecek. Tamam mı?
Tamam.
Hı. <laughs> Merhaba.
Merhaba hanımlar. En sonunda tanışabildik seninle Zehra. Benim adım Selim. Ne güzel bir genç hanımsın sen öyle.
Zehracığım.
Önemli değil. Isınma turları atmamız lazım biraz.
Anneciğim merhaba desene.
Resimlerini görmek için sabırsızlanıyorum. Senin kadar güzeller mi acaba? Hadi.
Zehracığım, sen hiç böyle şeyler yapmazdın. Çok ayıp. Hadi gel gidelim anneciğim, hadi. Gel.
Menderes?
Nasılsın?
Bilmem, bir an iyi oluyorum, sonra tekrar asabım bozuluyor. Neyse boş ver. Seni çok merak ettim.
Beni boş ver. Baki Baba nasıl?
Hiç iyi değil, o kadar ağrına gitti ki.
Böyle bir şoku üzerinden atması zaman alacak. Oğluydu, evladıydı onun. Neyse. Bazı şeyleri hemen halletmemiz lazım. Akşam müsait olur musunuz?
Evet evdeyiz. Ne halledeceğiz anlamadım.
Akşam konuşuruz. Oğlumu öp benim için.
Tamam.
Tuval, palet, kelebek fırça, guaz boya, pastel boya.
Hah, bak. Bak anneciğim. Bu fırça seti güzel, ne dersin?
Bakayım, hangisi kelebek fırça?
Hmm, bilmiyorum ki hangisi.
Bak, işte kelebek fırça bu.
Bu kelebek değil ki.
Sadece ismi kelebek Zehracığım. Tut bakalım, eline yakışacak mı?
Ben beğenmedim bunu.
Aa. Ama çok ayıp Zehracığım. Anneciğim bak kızmaya başlıyorum ama.
Hani babamla alacaktık resim malzemelerini? Ben babamla alacağım. Bana ne?
Kızım kursun yarın başlıyor anneciğim. Babanın işi gücü var. Almamız lazım bu listedekileri. Bırak şimdi şımarıklık yapmayı. Hadi bakayım aldık bunu artık. Hadi yürü.
Tamam.
Buyurun. Siz de bir inceleyin isterseniz. İyi misiniz? Çok gergin görünüyorsunuz.
Yok canım. İyiyim ben. Ne fırtınalar atlattık biz.
Ben de Medya'ya bir yemek versek diyecektim.
İyi olur.
Aslında size daha detaylı bir dosya hazırlayacaktım ama fazla konsantre olamadım. Ev sahibim asabımı bozuyor da bir süredir.
Hayırdır? Evle ilgili bir sıkıntınız mı var?
Yok, aslında evimi çok seviyorum da. Biliyorsunuz dört aydır çalışmıyordum. Tabii haliyle kiram da birikmiş biraz.
Neden daha önce söylemediniz? Hemen halledelim. Ne kadar olmuş kira borcunuz?
Yo lütfen. Hem zaten bir tek kirayı ödemekle olacak bir şey değil. Kredi kartı borçlarım falan da var. Ama belki şimdi çalışıyorum diye bankadan kredi alabilirim.
Aa, bak lütfen bunu duymamış olayım. Biz ne güne duruyoruz?
Olur mu öyle şey? Mahcup oldum şimdi. Ben size o yüzden anlatmamıştım.
Kızım bana muhasebeyi bağla bakayım.
Ne kadar iyisiniz. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hadi anneciğim tuvalini de alıp gidelim artık, tamam mı?
Aa baksana anne, bu çok güzel. Bunu alalım.
Hangisi anneciğim?
İşte bu. Bunu alacağım ben.
Ama bak burada daha küçük, daha sevimlileri var. Ha anneciğim? Bak boyun uygun değil ki senin bu tuval.
Ama ben bunu beğendim.
Zehracığım, bu tuval senin için biraz büyük değil mi? Hem gökyüzünü nasıl boyayacaksın en yukarısına?
Sana ne?
Zehra, düzgün konuş anneciğim. Selim abin haklı.
İstemiyorum işte.
Tamam, bunu alıyoruz. İlk gün denersin, sevmezsen gelir sen istediğini alırız, tamam mı annem?
Pardon Selim. Dün gece az uyudu da, huysuzluğu ondan. Aslında çok cana yakındır. Hiç yapmazdı böyle şeyler.
Çocuk işte Asuman. Benim ona doğru adım atmam lazım. Kendimi sevdirmesini öğrenmem lazım demek ki.
Avans makbuzumuzu imzalamanız yeterli. Rica ederim.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Ayak altında çok dolanıyorsun. İşin yokken çay ocağından çıktığını görmeyeyim.
Peki kızım.
Şşt! Birisi duyacak. Bana burada Yeşim Hanım diye hitap edeceksin.
Peki Yeşim Hanım. Şey, bir maruzatım olacaktı da.
Ne var? İşe alındın. Beni de görüyorsun. Daha neyin karın ağrısı bu?
Biraz sıkıştım kızım. Şey Yeşim Hanım, ailemi alana kadar diyordum.
Anladım. Uzatma.
Kusuruma bakma kızım, naçar kaldım işte. Elektrik, su kesik. Sana da yük oluyoruz ama. Hele bir ailemi alayım, hemen geri öderim sana.
Faturaları bırak da git karnını doyur önce. Kalanla da üstüne başına doğru düzgün bir şeyler alırsın.
Gene akıntı burnuna derdini anlatmaya gelmişsin.
Nasıl buldun beni?
İnsan evladının kokusunu alıyor işte. Atmaca yavrusunu gözü kapalı bulurmuş. Yüreğinin içini, aklının rotasını ezbere bilirim ben.
Senin tanıdığın Mahir öldü artık abi. Günaha doymuşum ben. Şu akıntıya salsam bütün yaptıklarımı. Temizlensem.
Hiç bu pis dünyanın insanı olmadın. Olamadın ki.
Biliyordum. Yani tahmin etmiştim en azından. Size söyledim. Ama hiçbiriniz beni dinlemediniz.
Sus Allah aşkına, sus.
Şimdi hiç sırası değil Gazel.
Şimdi değil ki. Aylardır söylüyorum ben bunları. Dinlemiş olsaydınız hiçbiri yaşanmayacaktı belki de.
Cihan'ın bu kadarına cüret edebileceğini nereden bilebilirdik ki?
O kadar belliydi ki zıvanadan çıktığı. Seni alıp Amerika'ya kaçırdı. Buraya geldiniz, evi ayırdı. Hapsetti sizi. O ne derse boyun eğdin sen abla.
Gazel ne olur yeter. Nerede susup nerede konuşacağını öğren artık.
Tartışmanın ne alemi var, zaten bittik.
Haksız mıyım? Sen de biliyordun Sadakat abla. Enişteme birlikte gitmedik mi? Ablamın kolundaki morluklar kendi kendine olmadı ya. Abla, Cihan'la yalnız kalmaktan bile korkuyordun sen. Kendimi paraladım Cihan normal değil diye.
Şşş, Gazel.
Yeter! Susun artık. Onun adı bir daha bu evde anılmayacak.
Ama baba!
Anılmayacak dedim. Bitti, o kadar. Öyle biri hiç yaşamadı bu evde. Öyle biri hiç olmadı bu ailede.
Niye keyfin yok senin?
Biz bugün alışverişe gittik. Ben büyük tuval istedim ama annem almadı. Hep o Selim abinin yüzünden.
Selim mi? O niye geldi sizinle?
Selim Bey'in resme ilgisi varmış. Zehra'nın kurs malzemelerini seçerken yardımcı oldu sağ olsun.
Her şeye karıştı o.
Buraya gelen arkadaşım mı? Hani şu spor arabası olan.
Hmm, evet baba. Hani Yeşim'in arkadaşı vardı ya, o işte.
Ha, ha, hatırladım hatırladım.
Üzülme prensesim. Gider beraber alırız istediklerini. Beraber seçeriz. Olur mu babacığım?
Olur.
Canım.
Hayatımı bitirdim Menderes. Şimdi sıra bende. Hepsini ödeyeceksin.
Nereye gidiyorsun Menderes?
Leyla'lara uğrayacağım baba.
Neden? Yani bir sorun yok umarım. Toprak filan iyi değil mi?
Konuşmamız gereken bir mesele var. Onu halledip döneceğim.
Ya. Biraz fazla içli dışlı olmaya başladık. Tabii insan garipsiyor.
Asuman lütfen. Gerçekten halletmem gereken bir mesele var.
Neyse, sen bana bakma, git tabii.
Baba ben de gelebilir miyim? Kardeşimi görürüm hem.
Toprak çoktan uyumuştur anneciğim. Başka zaman görürsün. Hem bak, babanın konuşacak önemli meseleleri varmış.
Yo, gelebilir. Hadi hazırsan çıkalım prenses.
Hazırım ben.
Hmm.
Hadi koş koş.
Kardeşim bir daha bizim evde hiç kalmayacak mı baba?
Kalacak tabii kızım. Hem artık sık sık ziyaret edeceğiz onu.
Yaşasın.
Gel.
Baba,
Efendim kızım?
Menderes'in ikide bir o eve gitmesine bir şey demiyorsunuz. Neden?
Ne demem gerekiyordu Asuman?
Neymiş halledilmesi gereken mesele? Soracaktım ama apar topar çıktı.
Ne olacak? Cihan Bey'in yediği haltlardan sonra ne yapacaklarını konuşacaklardır herhalde.
Ne yapmış ki Cihan?
Ne yapacak? Bütün bu haltlar onun başının altından çıkmış meğer. Toprağı o kaçırtmış.
Ne? Allah'ım nedir bu aileden çektiğimiz? Nasıl yapar bir insan bunları, aklım almıyor. Ne biçim insan bunlar?
Kuyruk acısından gözü dönmüş deli bozuğun.
Ne yani? Onun kuyruk acısı yüzünden mi suratıma silah dayadılar? Bebek de ben de ölebilirdik.
Evet, Allah korudu hepimizi.
Leyla hayatımızda olmasaydı Cihan da olmayacaktı. Bunların hiçbirini yaşamak zorunda kalmayacaktık. Hayatımızı alt üst etti.
O da en az senin kadar zor günler yaşadı.
Ne diyorsunuz Allah aşkına? Bana Leyla'yı mı koruyorsunuz?
Bak Asuman, o da benim bir torunumun annesi.
Demek böyle oldu. Bu ailede beni anlayan bir tek siz vardınız. Şimdi beni yalnız bırakıyorsunuz, öyle mi?
Sen benim kızım gibisin. Ama olmuş olana müdahale edilemiyor işte. Toprak, Allah uzun ömür versin hayatımızda oldukça Leyla da olacak demektir. Beğen ya da beğenme.
Kızım, bugün nerede gördün sen o Selim abiyi?
Okulun önünde.
Ee, sonra ne yaptınız bakalım?
Hiç kırtasiyeye gittik. Keşke o gelmeseydi.
Ama çok ayıp. Yakışıyor mu hiç sana?
Baba, o Selim abi var ya.
Evet.
O çok büyük. Hep korktum ben. Boyu çok uzun.
Hop.
Büyük tuval istiyorum ben. Sonra gidip alalım mı?
Alırız tabii bir tanem.
Kardeşim uyanıksa ona resim yapacağım.
Uyuduysa biz de uyurken severiz toprağı.
Olur babacığım.
Kim o?
Benim Sadakat abla.
Ay kusura bakma evladım. Haliyle gerginiz. Aman efendim, kimler gelmiş bizim fakirhaneye?
Merhaba.
Uh, hoş geldiniz oğlum. Leyla söyledi, biz de seni bekliyorduk.
Nasıllar?
Kolay mı oğlum? Hele Baki Bey'in hali içler acısı. Baktıkça kahroluyorum vallahi. Hay Allah, hadi girin, kapıda kalmayın.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zehracığım, Toprak da çok sevinecek geldiğine. Hadi gel, kardeşine merhaba diyelim.
Toprak, iyi misin kardeşim? Ben çok özledim seni. Sen de beni özledin mi? Toprak, canım kardeşim benim. Resim yapacağım sana.
Nasılsın Leyla?
Daha iyiyim.
Geç otur oğlum.
Oğlum. Toprak. Canım. Babacığım. Büyümüş mü? Oğlum.
Hadi Zehra, biz gidip toprağı odasında sevelim.
Güzelim.
Hem orada bir sürü oyuncak da var.
Tabii ya, ben de size ballı süt yapar getiririm.
Gel.
Senin yüzünden. Senin. Senin.
O ne Menderes?
Bu imza Cihan'ın mı?
Evet baba.
Bu boş kağıdı nasıl aldın Cihan'dan?
Bir daha o adam ne Leyla'ya ne de oğluma yaklaşamayacak. Boşanmanı istiyorum Leyla.
Tamam. Bu benim işimi görür. Vakit kaybetmeden davanın açılmasını sağlarım.
Sağ ol baba. Toprağı da Leyla'yı da kurtarmam lazım o deliden.
Haklısın. Leyla'nın tarafından boşanma davası açarız. Cihan'ın boşanmayı kabul ettiğini belgelemek için bu imzayı kullanırız.
Toprağın velayeti ne olacak peki?
Toprakla ilgili tüm yasal haklardan feragat ettiğine dair bir madde ekleriz.
Peki tek celsede bitirebilecek miyiz baba?
Boşanma davalarında son yıllarda yeni düzenlemelere gidildi. Taraflar karşılıklı olarak boşanmayı kabul etseler bile yakınların ifadeleri gerekebilir.
Anne.
Bakayım, gel bakayım. Neymiş şu çözülemeyen problem? Hangisi?
Şuradaki.
Hangisi oğlum, göster.
Şu.
Teşekkür ederiz.
İyi geceler.
Yine gel, tamam mı?
Tamam.
Güle güle gidin.
Biliyorum çok zor günler yaşadın. Ama çok yakında hepsi bitecek.
Umarım.
İyi geceler.
İyi geceler. Sen yine de dikkat et, yalnız başına dışarıya çıkma. Gerekirse beni ara, tamam mı?
Bir daha karşıma çıkacak yüzü olacağını sanmıyorum. Zehra, bak ne diyorum. Bir gün baban seni seraya da getirsin. Toprakla birlikte çiçek ekeriz. Olur mu?
Peki.
<laughs>
İyi geceler Leyla.
İyi geceler.
Çok uykum geldi benim.
Gel bakalım. Demek uykusu gelmiş benim güzel kızımın. Oh.
İndir silahını. Bırak ulan. Fayda etmez.
İndir şu silahı dedim.
Hoppa.
Şşş. Sakın ses çıkarayım deme. Sus. Sus. Sus.
Bırak ulan! Bırak! Senin yüzünden elimden kaçtı. Şimdi de Menderes'in uşağı mı oldun dönek herif?
Bu insanlardan uzak duracaksın avukat. Bulaşmayacaksın bir daha.
O zaman önce seni halledelim.
Kulağını aç, beni iyi dinle. Bu aile bundan böyle benim korumam altında. Yaşlanmak istiyorsan peşlerini bırak.
Senin hükmün köpeğin olduğunu o façalıya söker ancak. Sıksana hadi lan! Sıksana! Senin gibi gammazlı o tetiği çekecek cesaret ne gezer? Adam mısın lan sen?
Sen bitmişsin zaten. Sana kurşun sıkıp elimi kana bulamaya bile değmez. Beni mecbur etme. Git buradan. Belanı başka yerde ara.
Bu hesap burada bitmez. Bu gece beni öldürmediğine pişman edeceğim seni. Dönek herif.
Hadi lan.
Nasıl izin verdim evlenmenize? İnanamıyorum kendime. Bir an evvel bitmeli bu evlilik.
Hepsi benim hatam babacığım. Kendini suçlama artık.
Seni, torunumu ateşin ortasında yapayalnız bırakmışım meğer. Bu olanları önceden görüp size kol kanat germeliydim. Oysa ben uyumuşum. Kurda kuzu emanet etmişim. Bir an evvel seni Cihan'dan kurtarmak istiyorum. Olanları değiştiremem ama belki unutmana yardımcı olurum. Cihan hakkında fena yanılmışım. Hem de çok fena yanılmışım.
Sen nasıl onu öz oğlun yerine koyduysan ben de abim bildim, güvendim. Hepimizi kandırmış. Ama konduramadık, yakıştıramadık.
Neden benimle konuşup derdini anlatmadın kızım? Seni incittiğini bilsem bir an bile durmazdım.
Yalvarırım bırak onu! Menderes! Onu seviyorum ben! Bırak!
Ben de seni seviyorum. Sana aşığım Leyla. Ama ne yaptıysam anlatamadım. Şimdi burada bitecek bu iş. Git uzaklaş buradan. Git buradan.
Ah! Yalvarırım Cihan yapma! Menderes! Yalvarırım Cihan! Menderes! Cihan dur! Cihan dur!
Bakın bu boy çok kullanışlıdır. Masaüstü şövalye ile birlikte tercih edebilirsiniz.
Sanırım kızımın istediği daha büyük bir şeydi. Bu olabilir mi?
Bu ebat profesyoneller içindir. Efendim.
Tamam. Benim kızım da profesyonel sayılır. Bunu alıyorum.
Tabii. İyi günler.
İyi günler.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hediye paketi lütfen.
Tabii efendim. Durdu durdu aynı gün iki tane birden satıldı. Tesadüf işte.
Efendim?
Yok efendim bir şey. Bugün bir tane daha sattım da aynısından.
Biraz acele olabilir mi? Kızımın kursu başlamadan yetişmeliyim.
Hı hı, tabii efendim.
Tamam. Hı hı. Merhaba küçük hanım. Ne o? Hala küs müyüz?
Bu ne?
Çok güzel bir kız için özel bir hediye. Bu senin için Zehra. Aç bakalım beğenecek misin? Ama içinde çok istediğim bir şey var. Bence açmalısın.
Aa bu. O büyük tuval bu.
Ya. Artık bu senin. Umarım çok güzel resimler yaparsın önüne geçip.
Babam gelmiş.
Kızım? Merhaba Selim Bey.
Merhaba.
Sizi burada görmek oldukça tuhaf.
Şey, dün Zehra bir şey beğenmişti de. Yani Asuman Hanım'la kurs için alışverişe çıktıklarında ben de yanlarındaydım.
Anlıyorum.